Sevgili kardeşlerim, zorlu bir dönemi atlattınız. Hepinize geçmiş olsun diyorum. Şimdi de sıra üniversite tercihlerini yapmaya geldi. Umarım sizin için güzel bir üniversite hayatı, güzel bir gelecek olur. Bu videoda size özellikle tercihlerinizde rol oynayabilmesi açısından finans piyasalarını hedefleyen arkadaşlar için tabii özellikle söylüyorum. Biraz finans piyasalarını, bankacılığı, Türkiye'deki uygulamalarını ve geleceği aktarmak arzusundayım. Ben eski bir bankacıyım arkadaşlar. Adım Saim Çelik. 1990'lı yılların başında bankacılığa başladım. Bankacılığın Türkiye'de özellikle, evet daha eskiye dayanır ama 1980'li yılların başından itibaren finansal serbestleşmeyle birlikte geliştiğini düşünürsek aslında bu gelişim sürecini nispeten yakından tanımış birisiyim. Form değiştiriyor bankacılık ve finans piyasaları. Dolayısıyla bu form değişikliğine ayak uydurmamız gerekecek. Nasıl değişiyor? Olabildiğince aktarmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce finans piyasaları ve bankacılığın yerini konuşurken şuna bir bakalım. Finans piyasalarını organize ve organize olmayan piyasalar olarak ikiye ayıralım. Organize piyasalar derken kastımız Borsa İstanbul'da olduğu gibi belirli bir yeri olan, belirli çalışma kuralları olan piyasalarda yapılan işlemlerden bahsediyoruz. Organize olmayan piyasalar dediğimizde ise iki tarafın bir araya gelerek herhangi bir konuda belirli bir fiyattan belirli bir işlemi, belirli bir anlaşmayı yapması diye düşünüyoruz. Mesela kapalı çarşı çok özel bir örnektir burada. Yani iki taraf serbestçe bir araya gelebilir. Şimdi organize piyasalarda aracı kurumlar daha çok faaliyet gösterir diye düşünebiliriz. Yani bu piyasalarda yapılan işlemlere aracılık ederek bir komisyon geliri elde ederler. Bankalar da yapar ama hani aracı kurumları orada organize piyasalar için ayrı bir yere koyalım. Bankalar hem organize hem de organize olmayan piyasalarda çeşitli konularda işlem yaparlar. Ve bunun üzerinden para kazanmaya çalışırlar. Yani bankalar aslında temelde iki alandan gelir elde ederler. Birisi aldığı mevduatla verdiği kredi arasındaki faiz farkından, birisi de bankacılık hizmetleri çerçevesinde yaptığı işlemlerden. Şimdi bir kere şunu söylemem lazım. Bakın, dünyada ekonomik faaliyetler devam ettiği sürece bankacılık olmaya devam edecek. Yani aslında bankacılık iyi bir kariyer, geleceği olan bir kariyer.
Ama biraz önce de konunun başında söylediğim üzere bankacılık form değiştiriyor. Özellikle son dönemde teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık bankalar eski o bildiğimiz şubeli bankacılıktan daha çok teknoloji bankacılığına doğru dönüyor. Mesela şu anda hiçbir şubesi olmayan, sadece internet üzerinden hizmet veren bankalar var. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bankacılığın biraz daha böyle platform bankacılığına döneceğini de bilelim. Şimdi şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. An itibariyle Türk bankacılık sisteminde 180-190 bin kişi çalışıyor. Sizin üniversiteye başladığınız ve mezun olacağınız zamanları da düşünerek önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde bu çalışan sayısının geometrik bir şekilde aşağı doğru gideceğini düşünebiliriz. O yüzden tercihlerimizi yaparken evet, bankacılık halen iyi bir meslek ama bankacılığa duyulan ihtiyaç çalışan sayısı olarak azalıyor diye düşünsek, bunu cebimize koysak iyi olur. O yüzden eğer talep azalıyorsa ne yapmamız lazım? Farklılaşmamız lazım. O farklılaşmanın da ne olduğunu size şimdi aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar, üniversite tercihi gerçekten çok önemli. Şu anda bankacılığı yakından bilen birisi olarak bankaların üniversite mezunlarını işe alırken aradığı kriterleri de yakından bilen birisi olarak şunlara dikkat etmenizi rica ediyorum. 1. İngilizceyi iyi öğrenin. İngilizce özellikle yani 2000'li yıllardan sonra arkadaşlar uluslararası piyasalara entegrasyonumuzun da artmasıyla birlikte hani finans piyasalarını artık uluslararası bir alan diye düşünerek İngilizce bilmediğiniz takdirde burada nasıl derler kariyer yapabilmeniz çok zor. O yüzden İngilizceyi iyi öğrenin. Literatürü takip etmek açısından, yerel kalmamak açısından, belki yurt dışını bir seçenek olarak görmek açısından buna ihtiyacımız var. Seçimlerinizi yaparken bunu lütfen göz önüne alın. Bankacılık ikinci madde olarak söylüyorum. Bankacılık matematik işidir. Matematiği iyi öğrenin. Çünkü matematik aynı zamanda bize analiz yeteneğini getiriyor. Biz ezberci değil, analizci olmalıyız. Bankacılık bunu gerektirir. Bir başka madde olarak yine baktığımızda Hani biraz önce söylediğim gibi bankacılığın çalışan sayısının azalacağını düşünerek farklı bir noktaya gelmemiz gerekiyor. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi siz üniversitelerin iktisat, işletme, ne bileyim belki çalışma ekonomisi, maliye vesaire gibi yerlerine başvurduğunuzda bir anlamda finans piyasalarını hedefliyorsunuz. Yani şu ana kadar ben baktığımda bankaların çalışanlarının önemli bir kısmı bu bölümlerden mezun oluyor. Bankalar halen buraya ilgi gösteriyor. Ancak bu teknoloji bankacılığına doğru gittiğimiz ortamda artık mühendisler de özellikle bilgi teknolojileri tarafına mühendisler de istihdam ediliyor. Şimdi eğer bu noktaya doğru gideceksek, biz üniversitelerin iktisat işletme bölümlerinden mezun olup bankacılıkta çalışmak arzusundaysak buraya bir şeyler daha koymamız lazım. Hani bu çift anadalla mı işin içerisine teknolojiyi koyarız ya da yüksek lisansla mı koyarız ya da mühendislik okuyup üzerine mi hani bankacılık yüksek lisansı yaparak burada yer alırız? Ama sadece iktisat işletme mezuniyetiyle kalmayacağız. Önümüzdeki dönemde yanına bir şeyler koymamız gerektiğini lütfen unutmayınız. Finans alanında çalışmak isteyen arkadaşlarımın okul seçerken özellikle dikkat etmeleri gereken bir başka konu da o seçecekleri üniversitenin akademik kadrosunu araştırmaları olmalıdır. Özellikle piyasaları yakından takip eden, gelişmeleri izleyen, sadece teoride kalmamış, yaşanan gelişmelere kendini adapte edebilen bir akademik kadroyu aramaları çok değerli. Finans ve bankacılık aslında multidisipliner bir konu. Yani içerisinde mühendisliği de var, finansı da var, içerisinde hukuku da var. Bu sebeple seçeceğiniz fakültenin aslında olabildiğince bir kampüs içerisinde olmasını çok öneriyorum. Çünkü böyle olduğu takdirde o kampüs içerisinde diğer alanlardaki arkadaşlarınızla bir sinerji yaratabilmeniz, belki bir fikir oluşturabilmeniz, birlikte çalışabilmeniz mümkün. O yüzden bu konuyu önemsiyorum. Aynı zamanda bu kampüs size ileride çok fayda sağlayacak bu network imkanı da getirecektir. Çünkü ne kadar çok kişiyi tanımanız aslında önünüzdeki kariyer yolunda size ekstra fayda sağlayacak bir durumdur.
Yine bankaların istihdam edecekleri personeli seçerken dikkat edecekleri noktaları bilen birisi olarak ifade ediyorum sevgili arkadaşlarım. Seçeceğiniz üniversitede size yaratabilecekleri imkanlar açısından, örnek veriyorum, bol bol staj yapabileceğiniz, belki size bu altyapıyı sağlayacak bir üniversite varsa, bir fakülte varsa bunu tercih etmeye çalışın. Çünkü staj yapmanın, konuyu çalıştığınız yerde öğrenmenin, akademik konular dışında özellikle pratiği öğrenmeniz anlamında büyük faydası olduğunu düşünüyorum. Staj yanında arkadaşlar yine CV'lerinizde çok değerli, süreç içerisinde üniversite hayatınız boyunca mutlaka sosyal sorumluluk projelerine katılın. Gelişiminiz açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bankacılıkta, finans piyasalarında çalışırken gerekli olan bir takım lisanslar var. İşte sermaye piyasası lisanslama gibi, bireysel emeklilik gibi vesaire. Bunları araştırarak bu lisansları olabildiğince üniversite sırasında almanız, sonradan iş başvurusu yaparken size artı bir değer olarak yansıyacak. Bunu da unutmayınız. Şu anda üniversitedeki arkadaşlarım bu konularda çalışıyor, görüyorum ve hoşuma gidiyor. Bir iki noktayı daha söyleyip bitirmek istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi bankacılık form değiştiriyor. 180-190 bin çalışandan hızlıca aşağı doğru gidiyoruz, gitmeye devam edeceğiz. O yüzden olabildiğince ortalama olmayın. Ortalamanın üstüne çıkmaya çalışın. Farklılaşmayı arayın. Nasıl yapabileceğinizi biraz da aslında kervan yolda düzülecek. O sırada öğreneceksiniz. Ama ortalama olmayın. Mümkünse finans piyasaları çok ortalama insan sevmiyor. Ve son olarak özellikle öğrenme konusunda son dönemde gelişen önemli bir ifade var. İngilizce söylüyorum ama super learner diye, süper öğrenen. Süper öğrenenden kasıt ne? Süper öğrenenden kasıt artık bilgi her yerde. Bilgi araştırmaya, detaylandırmaya dayanıyor. Yani şu anda Google'lasanız önünüze merak ettiğiniz konuyla ilgili onlarca site çıkıyor. Bunun yanında yine Udemy gibi, Coursera gibi, Khan Akademi gibi, yani üniversite dışında bilgi alabileceğiniz o kadar çok yer var ki. Bunlardan bir tanesi de mesela sosyal medya. Sosyal medyayı da iyi kullanın. Gerek kendi reputasyonunuz için, gerekse öğrenmek için. İlgi duyduğunuz alanları, hocalarınızı, ilgi duyduğunuz konuları takip edin. Faal olmaya çalışın ve sosyal medyayı daha çok kendinizi göstermek değil, bilgi alabileceğiniz bir yer olarak kullanın derim.
Bu çerçevede umarım bu söylediklerim sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım güzel bir kariyer hayatınız olur. Bu arada yine önümüzdeki dönemde hani buna benzer detaylarda bilgi alabilmek için tim danışmanlığın web sitesini de takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.